Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin kamera arkasından yepyeni muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Birbirinden güzel set görüntüleri gelmeye devam ediyor. Sevilen çift Seyfer'in kamera arkası görüntülerini anında paylaşmaya devam edeceğim. Sizler için elli beşinci bölümden gelen yeni kamera arkası görüntüleri ve muhteşem paylaşımları bir araya toplayarak anında paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen çift Seyfer'den gelen kavga sahnesinden de yeni görüntüleri paylaşmaya devam ettim. Sizler için yeni görüntüleri anında paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz haber ve bilgiler, muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.